Kanal Urfa ekranlarından herkese mutlu akşamlar. 18 Haziran Pazar bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da uyuşturucuyla mücadele çalışmaları devam ediyor. Şanlıurfa'da polislerin yaptığı aramalarda bir dizi uyuşturucu madde ele geçirildi. Tam tamına 11 kilo 500 gram skunk maddesine el konuldu. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadelelerini ara vermeksizin sürdürüyor. Alınan bilgilere göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde kullanımı ve satışıyla mücadele kapsamında bir aracı durdurdu. Durdurulan aracın gizli bölmelerinde yapılan aramalarda 16 paket halinde toplam 11 kilo 500 gram skunk uyuşturucu maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili emniyet ekipleri şüpheli bir şahısı gözaltına alarak emniyete götürdü. Polis ekipleri şüpheli şahıs hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak ve nakletmek suçundan işlem başlattı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin uyuşturucuyla mücadelesi kentte yaşayan vatandaşların takdirini kazanırken ekiplerin ise uyuşturucuyla mücadelelerinin ara vermeksizin süreceği öğrenildi. Siverek'te bıçaklı bir şahıs aracını yol ortasında durdurarak yolu trafiğe kapattı. Şahıs iddiaya göre elindeki bıçakla kendine zarar verdi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bıçaklı bir şahıs aracını yolun ortasında durdurdu. Olay Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Kırsal Ediz Mahallesi yakınlarında öğlen saatlerinde yaşandı. İddiaya göre eline bıçak alan bir adam aracını durdurup yolu trafiğe kapatmaya çalıştı. Elindeki bıçakla vatandaşlara da saldırmaya çalışan şahıs kendini de yaraladı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Jandarma ekipleri şahsı etkisiz hale getirerek gözaltına aldı. Şahıs ardından tedavisinin tamamlanması için sağlık ekiplerine teslim edildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya üzerinden yayımladığı duygusal videoyla başta şehit ve gazi babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutladı.
Evet, bu değerli günde bizler de babalarımız için ne söylesek, onlar için ne yazsak az kalır ama şu anda beni köyden izleyen kıymetli babamın ellerinden öpüyorum ve Babalar Günü'nü kutluyorum. Aynı zamanda tüm babaların ve baba adaylarının da Babalar Günü kutlu olsun diyelim efendim. Devam ediyoruz. Dünyanın gıda krizinden bahsettiği dönemde devletin işlettiği Şanlıurfa'daki topraklardan adeta bereket fışkırıyor. Türkiye'nin tahıl ambarı olarak adlandırılan Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki Tigem arazilerinde 200 bin ton mahsul elde edilmesi bekleniyor. Türkiye'nin tahıl ambarı olarak adlandırılan Şanlıurfa'nın bereketli toprakları bu yıl üreticinin yüzünü güldürüyor. Mercimek ve arpa hasadının sona erdiği Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde buğday hasadı devam ediyor. Yaklaşık 2 hafta önce hasadına başlanan buğday için 240 biçer döver aynı anda tarlaya girdi. 1200 işçinin çalıştığı hasat döneminde biçer döverlerin topladığı buğdayı depolara taşıması için 131 kamyondan yararlanılıyor. Bu yıl 200 bin ton buğday elde etmeyi planladıklarını söyleyen Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Ceylanpınar Tarım İşletmesi Müdür Yardımcısı Osman Topçu şöyle konuştu.
İşletmemizde güzlük ekilişlerin hasadına 25 Mayıs'ta mercimek ile başlanılmıştır. Toplam 658.859 dekar alanda hasat gerçekleştirilecektir. Hasat faaliyetimizde 240 biçer döver, 131 kamyon, 1200 işçi çalışmaktadır. Arpa, tohumluk fi, kırmızı mercimek hasatlarımız tamamlanmıştır. Sulu şartlarda tohum üretimi için ekilişi yapılan 377.206 dekar buğday alanlarında 5 Haziran itibariyle hasada başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık 20-25 günlük bir sürede hasadın bitirilmesi hedeflenmektedir. Buğday ekilişlerinde toplamda 200 bin ton mahsul beklenmektedir.
Sayın seyirciler, İzmir'de meydana gelen olay tüyler ürpertti. İhbar üzerine bir eve giden polisler 3 kişinin cansız bedeninin paramparça edilip derin dondurucuya konulduğunu gördü. Ölenlerin yabancı uyruklu olduğu öğrenildi. Kan donduran olayın adresi İzmir'in Bayraklı ilçesi oldu. Yakınlarından haber alamayan vatandaşlar polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine Bayraklı ilçesi Adalet Mahallesi 1594'e 14. sokaktaki bir eve giden polis ekipleri evdeki derin dondurucuda 3 ceset buldu.
Olay yeri inceleme şubesi ekipleri çalışma başlatırken evin çevresinde güvenlik önlemi alındı. Yapılan ilk incelemede ölenlerin yabancı uyruklu olduğu belirlendi. Şahısların cesetlerinin parçalara ayrılmış vaziyette olduğu öğrenildi. Bitlis'in Tatvan ilçesinde belediye ile ilgili usulsüzlük iddialarını haberleştiren gazeteci Sinan Aygül'ün darp edilmesi Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Tatvan Belediye Başkanı olayla bir ilgim yok derken Aygül'ü darp eden polis memuruyla belediye çalışanı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bitlis'in Tatvan ilçesinde gazeteci Sinan Aygül'ün darp edilmesiyle ilgili gözaltına alınan polis memuruyla Tatvan Belediyesi çalışanı tutuklandı. Kültür Mahallesi Şeyhmuzırlı Sokak'ta dün yaşanan olayın ardından gözaltına alınan YB ile polis memuru EK, Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adliyeye götürüldü.
Öyledir bilmiyorum.
Savcılık ifadelerinin ardından nöbetçi hakimliğe sevk edilen iki kişi silahla kasten yaralama suçundan tutuklandı. Tatvan Belediyesi'ndeki usulsüzlük iddialarını 2 gün önce gündeme getiren gazeteci Sinan Aygül, darp edildiğini dün gece sosyal medyadan yaptığı şu paylaşımla duyurdu. Biraz önce Tatvan'da Belediye Başkanı Mehmet Emin Geylani'nin silahlı korumalarının saldırısına uğradım. Belediyeye ait araçtan inerek saldıran şahıslar arkamdan kafama vurduktan sonra küfrederek bir daha başkan hakkında yazarsan geberirsin diye tehdit ettiler ifadelerini kullandı. Aygül'ün darp edildiği olayın ardından haklarında adli ve idari soruşturma başlatılan polis memuru EK ile Tatvan Belediyesi çalışanı YB görevden uzaklaştırıldı. Tatvan Belediye Başkanı Mehmet Emin Geylani de sosyal medya üzerinden paylaşım yaparak olayla ilgisi olmadığını söyledi. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde kızını sınava yetiştirmek için hız yapan babanın kullandığı cip kayganlaşan yolda kontrolden çıktı ve duvara adeta bir ok gibi saplandı. Babalar Günü'nün sabahında yaşanan acı verici bu olayda baba hayatını kaybetti.
Ailemizden birine bir şey olmuştu, ben hepimizin içi yakılır. Yazık yani.
Sakarya'da kızını YKS sınavına yetiştirmek isteyen baba yaptığı kazada hayatını kaybetti. Akyazı ilçesi Yeni Orman mevkiinde meydana gelen kazada kızını üniversite sınavına yetiştirmek için hız yapan Zafer Kılıç idaresindeki 54 HH 149 plakalı cip, yağış sebebiyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak duvara adeta ok gibi saplandı.
Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında sürücü Zafer Kılıç'ın hayatını kaybettiğini ve jipte bulunan kızı Eslem Nur Kağan'ın yaralandığını belirledi. Yapılan ilk müdahale sonrasında yaralı hastaneye sevk edilirken Baba Kılıç'ın cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Babalar Günü'nün sabahında yaşanan acı verici kazaya ilişkin inceleme başlatıldı. Değerli izleyenler, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Peygamberler şehri Şanlıurfa'da da Kurban Bayramı öncesi her bayram olduğu gibi bıçakçı pazarında bir heyecan var. Ne heyecanı diyeceksiniz? Tabii ki keskin bir bıçağa sahip olmak için vatandaşların getirdiği bıçakların keskinleştirme işlemlerinin yapıldığı pazarda bir hareketlilik başladı. Bıçakçılar da vatandaşlara çağrıda bulunuyor. İşinizi son güne bırakmayın diyorlar. Kurban Bayramı öncesi çarşı pazarda hazırlıklar başladı. Özellikle bayramda en gerekli olanlardan biri de keskin bir bıçak oluyor. Şanlıurfa'daki bıçakçı pazarına giden kimi vatandaş yanındaki bıçağı keskinleştirirken kimi ise yeni bıçaklar alıyor. Bıçakçı pazarında normal günlerde işler durgun olsa da Kurban Bayramı öncesi hareketlenmeye başlıyor. İşlerin bayrama az bir süre kala daha da hareketlenmesini beklediklerini ifade eden bıçakçı esnafları son güne bırakmadan işlerini erkenden halletmeleri gerektiğini ifade ettiler.
Yani yavaş yavaş millet gelmeye başladı. Müşterimiz gelmeye başladı. Yani çok yoğunluk olmasa da yani yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Müşterilerimizden gelen tavsiyemiz biraz daha çok gece kalmadan erken gelseler hem hayvanlara eziyet olmaz, hem bıçakları iyi bilinir, hem de biz burada çok yoğunlukta işimizi biraz daha temiz yapmaya çalışıyoruz.
Daha başlamadı, başlamak üzere. Ama vatandaşlar biraz erken bıçaklarını getirseler daha iyi olur. Aceleye geldim çok iyi olmuyor. Adamlar mahcup oluyor. Perişanlık çekiyor. Fakat bir ay var tahminen. Fakat günde 15 tane böyle akıl başına insanlar gelse çok iyi olur. Yani hem yapılır, temiz olur yani iyi olur. Daha geç, daha zaman var. Her zaman böyle bizim bir adetimiz var Urfa'da. 2-3 kala millet hepsini getiriyor. Geldiği zaman da iyi olmuyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, 180 dekarlık alanıyla bölgenin en büyük ve Türkiye'nin en donanımlı millet bahçelerinden olan Eyyubiye Millet Bahçesi'nin 23 Haziran 2023 Cuma günü halka açılacağını duyurdu. Beraberindekilerle Eyyubiye Millet Bahçesi'ndeki düzenleme çalışmalarını yerinde inceleyen Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ilçe halkına ve Şanlıurfalılara müjde verdi. Eyyubiye Millet Bahçesi'ni bu yılın başında hizmete sunmayı planladıklarını, ancak 6 Şubat'taki deprem felaketinde vatandaşların toplanması ve 15 Mart'taki sel baskınları nedeniyle hasara uğradığını anımsatan Başkan Mehmet Kuş şu ifadelere yer verdi.
Millet Bahçemizin açılışını bu yılın başında planlıyorduk. Lakin deprem ve sel felaketlerinden dolayı ciddi tahribata uğradı. Şu anda arkadaşlarımız hummalı bir şekilde tahribatları düzeltmeye çalışıyorlar. Büyük bir kısmını şu anda düzeltmiş durumdayız. Onarımları, tadilatları yapmış durumdayız. Ama tabii ki bu bir süreç alacak. Yaklaşık 1-2 aylık bir sürecimiz var. %100 onarımları yapma anlamında. Ama kısmet olursa inşallah önümüzdeki cuma günü, yani bayramdan önce Millet Bahçemizi artık halkımızın hizmetine sunacağız.
AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Mual, Meclis üyeleri Abdullah Samak ve Mahir Öge ile Hayati Harrani Mahalle Muhtarı Fethi Kaya da ilçeye hayırlı olmasını dileyerek şu ifadelere yer.
Evet, ben de başkanıma, meclis üyelerime, muhtarlarıma, muhtarıma çok teşekkür ediyorum. İşte Cuma günü inşallah hepimiz birlik beraberlik içerisinde pikniğe herkesi davet ediyoruz. İlçe adına, Eyyubiye ilçe adına başkanıma çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen, çalışan kardeşlerime de Allah razı olsun diyorum.
Şirazi İlim ve Hizmet Derneği tarafından Şanlıurfa'da gerçekleştirilen programda derneğin tanıtımı yapıldı, Kur'an-ı Kerim okundu, ilahiler söylendi. Şirazi İlim ve Hizmet Derneği, Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda derneğin açılış ve tanıtım programını düzenledi. Dernek yöneticilerinin ve üyelerinin katıldığı programda ilk olarak Dünya Kur'an-ı Kerim okuma yarışmalarında birincilikleri olan Kurra Hafız Ahmet Sarıkaya ve Hova Mustafa Işık tarafından Kur'an tilaveti gerçekleştirildi. Kur'an tilaveti sonrası derneğin yaptığı çalışmalar, faaliyetler ve yardımlar katılımcılara izletilerek tanıtım yapıldı. Gerçekleştirilen tanıtımlar sonrası büyük alkış toplayan videoda depremde hayatını kaybedenler de anıldı.
Sen sakin ol, tamam mı? Başka biri var mı abi? Abi ufak bir kardeşim Bir annem var.
Şirazi İlim ve Hizmet Dernek Başkanı Bünyamin Kılınç'ın depremzedeler için okumuş olduğu şiirse katılımcılara duygulu anlar yaşattı.
Şirazi İlim ve Hizmet Derneğimizin açılış ve tanıtım programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz ve bizleri ziyadesiyle memnun ettiniz.
Programda bir konuşma yapan Bünyamin Kılınç şu ifadelere yer verdi.
Şirazi Derneği, Dedem Hacı Şükrü Şirazi Rahmetullah Aleyhi'nin şahs-ı manevisine atfen kurulmuş bir dernektir. Gerek güzel ahlakı, gerek cömertliği, özellikle yoksula, fakire, fukaraya, miskine olan düşkünlüğüyle bizlere ilham olmuş ve bu derneğin manen açılmasına vesile olmuştur. Zira onun kapısına gelen, kendi kapısına gelen hiçbir muhtacı geri çevirmemiş, yolda kalmışlara barınak sağlamış ve kendi dergahında ağırlamış.
Şanlıurfa'da nüfusu 100 bini geçen ilçelerden biri olmasına rağmen her yıl ÖSYM sınavları için il merkezine gitmek zorunda kalan adaylar bu yıl ilk kez kendi ilçelerinde sınava girdi. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi ÖSYM bu yıl Ceylanpınar ilçesini de sınav merkezleri arasına dahil etti. ÖSYM tarafından düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan temel yeterlilik testine Ceylanpınar'da 17 merkezde gerçekleştirildi. İlk oturumda 5018 aday katıldı. İkinci oturumda ise 3215 aday sınava katıldı. Geçtiğimiz yıllarda 100 bin nüfuslu Ceylanpınar'da adaylar sınava girmek için şehir merkezindeki okullara geliyorlardı. Bu yılsa yapılan değişiklikle Ceylanpınarlı adaylar kendi ilçelerindeki okullarda ter döktü.
Eskiden zorlanıyorduk. Hani başka yerlerde okulları bilemiyorduk. Zorlanıyorduk orada. Şimdi ilçemizde oldu. Bize yakın oldu. Sınava rahatça girebildik, çıkabildik.
Sınav dışarıda yapıldığı zaman bu gidip bir gün kalma gereği bulunuyordu. Sabah erken saatlerde olduğu için sınav sabah erkenden gitmek gerekiyordu. O zaman da insan o yol stresi, o yorgunlukla beraber sınava girdiği zaman ister istemez bir stresle istediği bölüme gidemeyebiliyordu. Herhangi bir baş ağrısıyla, bir rahatsızlıkla sınava girdiğiniz zaman bir problem yaratabiliyor. Ama şu an ilçemize, yakınımıza geldiği için şu an rahatlıkla gidip orada sınava katılabiliyoruz. Orada gönül rahatlığıyla sakin bir şekilde sınavımıza girebiliyoruz.
Diyeceklerim bu kadardı. Vesile olan tüm artık Milli Eğitim Bakanı'ymış, İçişleri Bakanı'ymış, bunlara çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye genelinde saat 10.15'te başlayan YKS'nin ikinci oturumu AYT için okulların önünde uzun kuyruklar oluştu. Adayların aileleri bina önlerinde kalabalık oluştururken sınava geç kalan öğrenciler kapıda görevlilere dil dökse de ne yazık ki içeriye alınmadılar. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce 81 il ve Lefkoşa'da düzenlenen ve 2.573.156 adayın başvurduğu Yükseköğretim Kurumları sınavının ikinci oturumu olan alan yeterlilik testi başladı. Antalya'da Yükseköğretim Kurumları sınavının ikinci oturumuna giren öğrenciler sınav binaları önünde yoğun kuyruk oluşturdu. 7 dakika geç kalan öğrenci sınav binasına alınmadı. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce düzenlenen YKS'nin ikinci oturumu olan alan yeterlilik testi saat 10.15'te başladı.
Bir yıldır sınava hazırlanıyoruz. İnşallah emeğimizin karşılığı boşa çıkmaz. Tüm arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde sınava girecek olan öğrenciler 20 dakika önce sınav binası önünde kuyruk oluşturdu. Saat 10'u gösterdiğinde sınav görevlileri giriş kapısını kapattı. Sınava birkaç dakikayla geç kalan öğrenciler görevlilerin uyarısının ardından sınav binasına alınmadı.
Depremzede hariç ehliyet kesinlikle almıyor. Bilemiyorum. Ev nerede? Çok mu uzak?
Öte yandan bazı öğrencilerse ya kimliğini unuttu ya da sınav giriş belgesini unutunca sınava alınmadı.
Ehliyet. Ya onlar yok. Şeyde var zaten. Belgesinde var. Giden bize yazıyor belgesinde.
Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık, Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek öğrencilere ulaşım desteğinde bulundu. Hilvan Belediyesi'ne ait resmi plakalı ulaşım araçları, Şanlıurfa ili ve ilçelerinde sınava girecek YKS adaylarının sınav merkezlerine ulaşmalarını sağladı. Şanlıurfa Merkez, Hilvan ve farklı ilçelerdeki okullarda sınavlara girecek olan öğrenciler, Başkan Aslan Ali Bayık sayesinde ulaşım konusunda sıkıntı yaşamadı.
Resmi plakalı araçlarla sınav merkezlerine gidecek olan YKS adaylarını ziyaret edip başarı dileklerinde bulunan Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık şöyle konuştu.
Hilvan'da ikamet eden ve YKS sınavına girecek olan öğrencilerimiz Şanlıurfa ilimize ve ilçelerimize araç konusunda yardımcı oluyoruz. Öğrencilerimizi sınava girecek olan ilçelere gönderiyoruz. Eğitime destek programımız daha önce 2009 yılından beri devam ediyor. Bilgi eviyle, kültür merkezleriyle ve bu öğrencilerimize desteklerimiz devam edecektir.
Sınavına girmek için bize destek olan belediye başkanımız Sayın Aslan Ali Bayar'a çok teşekkür ediyorum.
Eşsiz doğası ve endemik bitki örtüsüyle dikkati çeken Spil Dağı Milli Parkı'nda yaban gülü olarak da bilinen şakayıkları koparmanın cezası belirlendi. Tam olarak 244.315 lira ceza verilecek koparana. Yaban hayatı, endemik bitki örtüsü ve eşsiz doğasıyla doğa tutkunlarının en önemli adreslerinden biri haline gelen 1517 metre yüksekliğindeki Manisa Spil Dağı Milli Parkı, ferah kokusuyla koruma altında bulunan şakayıklarla kırmızıya büründü. Koparmanın cezasının 244.315 Türk Lirası olduğu şakayıklar yaklaşık 2 hafta boyunca Spil'i renklendirmeye devam edecek. Doğa tutkunları şakayıkları görebilmek için Spil Dağı Milli Parkı'na gelirken şakayıkların arkasında otlayan yılkı atları ile birlikte doyumsuz manzaralara tanıklık etmenin keyfini yaşadı.
Bu doğayla, doğa tutkunu olduğumu söyleyeyim. Doğayla buluştuğumdan beri hiçbir şey beni daha fazla mutlu edemiyor. O yüzden hep buralardayız. Spile'de bugün yine şakayıkların bu sene geç açmış hallerini görmeye geldik. İyi ki gelmişiz. Bu sene çok daha fazla ve çok daha renkli açmışlar. Herkesi buraya görmeye ve zarar vermemeye davet ediyoruz.
İzmir'den geldim arkadaşımla şakayıkları görmek için. Her yıl bu mevsimde şakayıkları görmeye geliyoruz. Şimdi kısa bir yürüyüş yapacağız. Biraz daha ileride çok güzel bir tarla var. Şakayık tarlası, oraya gideceğiz.
Medya, siyaset ve iş dünyası Edessa Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş'ın oğlunun mutlu gününde bir araya geldi.
Edessa Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş ve Dilek Savaş'ın oğlu Baran'la Nuri Muhmet Kalkan ailesinin kızları Derya dünya evine girdi. Düğün salonunda gerçekleşen törene basın, medya, sanat, siyaset, iş ve bilim dünyasından çok sayıda isim katıldı. Aile yakınlarının yanı sıra Savaş ve Kalkan ailesinin seveni, çok sayıda dostları da mutlu günlerinde yalnız bırakmadı. İkram edilen yemek ve tatlının ardından damat ve gelinin yakınları, arkadaşları ve dostları müzik eşliğinde bölgeye özgü halay çekerek mutluluklarını paylaştı. Saat 19'da başlayan düğün ve tören gece saatlerine kadar iki ailenin tebrikleri almasıyla son buldu. Sayın seyirciler, şimdi sizi Trabzon'un Akçaabat ilçesine götüreceğiz. Orada bulunan Balıklı Yaylası'nda, tabi adını da yine bulunduğu yayladan alıyor efendim. Balıklı Göl, bölgenin bakir kalmış güzelliklerinden biri olarak görülüyor. Balıklı Göl dediysek Şanlıurfa'da da Balıklı Göl var ama karıştırmayalım. Şanlıurfa'daki Balıklı Göl'le aynı ismi taşıyor efendim. İzliyoruz.
Babam dolaşıyor o tarafta.
Trabzon'un Akçaabat ilçesindeki 1500 rakımlı Balıklı Yaylası'nda bulunan ve yaylaya ismini veren Balıklı Göl, bölgenin bakir kalmış güzelliklerinden biri olarak dikkati çekiyor. Özellikle yaz ve bahar mevsimlerinde yerli ve Arap turistlerin uğrak yerlerinden biri olan Balıklı Göl, kartpostallık görüntüler ortaya çıkarıyor. Fotoğraf tutkunlarının da uğrak yerlerinden biri olan göl çevresindeki çam ağaçları ve çiçekleriyle muhteşem bir manzara sunarken, göl pek çok kişinin hem dinlenmeye hem de piknik yapmaya geldiği bir yer olarak biliniyor. 1996 yılında devlet su işleri ve köylülerin yardımıyla yapılan yapay bir göl olan Balıklı Göl, Trabzon şehir merkezine yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta bulunuyor. İsmiyle müsemma Şanlıurfa'daki Balıklı Göl'le aynı ismi taşıyan turistik alan ziyaretçilerini ağırlıyor. Trabzon'daki Balıklı Göl'ü ziyaret eden vatandaşlarsa çok beğendiklerini ifade ettiler.
Bilmeyenler için herkes gelsin bu gölü görsünler. Buradaki bu hava atmosferini alsınlar. Görsünler ki dünyada yaşanan yer neresi. Yalnız buranın kıymetini biz bilmiyoruz. Biz burada olduğumuz için, ama dışarıdan gelenler burayı çok beğeniyor.
Değerli izleyenler, Trabzon'daki Balıklı Gölü izlediniz. Şimdi ana haberi noktalayacağız. Biz de sizi Şanlıurfa'daki dünyanın doğal akvaryumu olan ve Şanlıurfa'nın tarihi simgesi olan Balıklı Göl'le, o görselle baş başa bırakıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar efendim. Hoşçakalın.